Evet, herkese tekrar merhaba. Naturalist mesleğine devam ediyoruz. Ee, şimdi karşılaştığım bir problemi size göstermek istiyorum.
I'm still too upset to do any business with you. I need time. Not my concern.
Evet. Gitti. Ee, şöyle ki, e, biraz önce e, atla koşarken yerde bir hayvanı öldürdüm yanlışlıkla. Ee, ve doğadaki atlara e, sıktım. Dolayısıyla bunu yaptıktan sonra e, ilk oyuna girdiğinizden bahsediyorum.
There's nothing here for you.
Buraya gelip de ürünleri satmaya çalıştığınız zaman örnekleri yüzünüze bayıltıcı bir sprey sıkıp sizi ormanın başka bir tarafında bırakıyor.
The shop is closed. Go away.
Yani e, bunun bilgisini vereyim. Oyuna ilk girdiğiniz zaman kesinlikle ve kesinlikle hiçbir hayvanı e, öldürmeyin. E, daha doğrusu öldürmemeye çalışın. Ben yanlışlıkla çalılıkların arasında tavşan ezdim bir tane. E, öldürmeyin. Eğer öldürdüyseniz naturalist mesleğine o anki gidişinizden e, maalesef herhangi bir işlem yapamıyorsunuz. E, şimdi oyundan çıkıp tekrar e, gireceğim. Yeni bir serverla. Doğal olarak sıfırlamış olacak. Direkt Lagras'a gelip naturalist mesleğine tekrar devam edeceğim. Bilgi vermek istedim sizlere.